Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Gelme, gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya.
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enes herkese ok atarsın, bana bok atar. Hoşluğu yapma.
Только мама лишь одна ждет тебя всегда. Снова день, снова ночь, мысли прочь в эту ночь. Мать не спит день и ночь, снова ждет сына дочь. Пусть не гаснут никогда все звезды, только для тебя. Да, я сын не самый лучший, но я лучший для тебя. Шаг за шагом, год за годом, гордости полна.
Tarçın ısırma, acıyor. Ta ta Tarçın! Acıyor. Anneciğim.
Что вы уставились? Цирк, что ли? Помогите ему!
Yaşımız küçük ama yaşantımız büyük. Hayallerim vardı kendimden büyük.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Kırmızı mercimek hangi renktir?
Yeşildir.
Doğru. En büyük gezegen nedir?
En büyük gezegen nedir? En büyük gezegen dünya gezegen değil.
İstanbul'un eski adı nedir?
İstanbul.
İstanbul'un eski adı.
İstanbul. Şey İstanbul.
Sen ne gerizekalısın ya?
Bir tane hesaplaşmada oynayalım bakalım özellik işe yarayacak mı? Ne var lan? Lan? Nasıl bu kadar hızlı beni öldürebildi? Oha, eksi sekiz aldım. İnanılmaz. Öldürdü herif beni ya. Oğlum bir dur lan, bir dur! Bir dur! Bir dur! Oha! Oha! Oha!
Win alıyorum. Tamam, bu karakterle bir win alıyorum arkadaşlar.
İnandım inandım tamam.
Dur bak. Bak yine aynı boku yapıyorsun. Abi daha maça başlıyorum. Herkes bana dalıyor ya. Bu ne? Şimdi ne bunu? Onu da ağzınızı vurun. Ne bunu? Onu da ağzınızı vurun. Ne bunu? Onu da ağzınızı vurun. Ne bunu? Onu da ağzınızı vurun.
İsmail.
Time to get constructive.
Time to get constructive.
Time to get constructive.
Time to get constructive. Time to get constructive. Time to get constructive. Time to get constructive. Time to get constructive. Time to get constructive.
Balıklarla konuşurum.
Alo kanka, sana çok kötü bir haberim var ya.
Benim de sana. Can beni aldatmış.
Ha, o zaman iyi bir haberim var kanka.
Nasıl yani?
Ya ben arabayla gelirken bu cana çarptım, bu öldü, haberin olsun.
Mercimek.
Ultra Şerif.
Baba. Mercimek.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ben de gidiyordum zaten.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Buraya gel buraya.
Çok beklersin.
Yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dön, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Mercimek.
И чё? Алло! Делай, что умеешь. Рубрика «Эксперимент».
Rejus Production.
Опасненько. Опасненько. Опасненько.
Oo, abi balkon mu temizliyorsun? Ya çocuk ne arıyor? Yolla şunu abi ya. Ya git hadi ha. Her işe engel oluyorlar ya.
Bak beni sinir etme, sana gerilir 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 bir koyar.